Merhaba arkadaşlar. Sizin haliniz, hatırınız da benim için çok önemli. Şimdi sizlerle maddenin hallerini işleyeceğiz tabii ki de. Kimya, bunu biliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Maddenin fiziksel halleri. Şöyle maddenin halleri ve endüstride hal değişiminin neyi önemi diyoruz. Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Kalemi küçültmem gerekecek galiba. Bir de mora çevirelim. Tamam. Pardon arkadaşlar. Mor yaptım. Maddenin fiziksel halleri dörde ayrılır. Katı, gaz, sıvı ve plazma olmak üzere. Burada şimdi birincisi nedir? Katı. Yazalım mı? Yazalım. Çıkmış zaten, çok özür dilerim. Birincisi katı. Yazıyorum. Katı. İkincisi sıvı. Sıvı. Üçüncüsü nedir? Gaz. Dördüncüsü de plazmadır arkadaşlar. Plazma. Tamam. Sonra şöyle bakalım: katı, sıvı, gaz, plazma. Doğru. Doğrudur efendim. Siliyorum bunları. LPV, LPG ve LNG olmak üzere. Bunlara bakalım. LPG, L, P, G, L, N, G. Kısa kısa anlatacağım, geçeceğim. Arkadaşlar, LPG dediğimiz şey likit petrol, petrol neyi? Gazı. Likit petrol gazıdır. Gazı. İkincisi de yani LNG olan da likit. Likit dediğimiz şey bu arada arkadaşlar sıvılaştırılmış oluyor. Yani yanlış bilmiyorsam arkadaşlar LNG'de ne? Natürel yani doğal. Bu da gaz. Tamam mı? Bunlar da önemli. Bize ne diyor? Ancak maddenin kararlı hali dediğimiz katı, sıvı ve gaz hali madde açısından çok sık karşılaştığımız bir durumdur. Maddenin halleri büyük ölçüde neymiş? Ona bakıyoruz. Büyük ölçüde sıcaklık ve basınç belirler. Plazma hali genellikle maddenin çok yüksek sıcaklıktan etkilenmesi sonucu oluşturduğu Atom, molekül, elektron, iyon karışımı bir yapıdır. Normal alev sıcaklığı 800 ile, şurayı çizelim. Hatta fosforlu kalemlerimizi de çizelim. Olmadı arkadaşlar. Şurası arkadaşlar gözükmüyor bu kalemde. Bakın ne diyor? 800 ile 500 arasında plazma yapısıdır diyor. Güneş ve yıldızlar plazma yapısındadır. Elektrik enerjisi yardımıyla soğuk plazma yapısı da oluşturulabilir diyor. Eğer görmüyorsanız ben şöyle bir büyüteyim. Gözükmüyor olabilir. Sorun değil. Harekete basıyoruz. Büyütüyorum. Evet, karışım bir yapıdır. Soğuk plazma yapısı da oluşturulabilir diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Hayatın vazgeçilmezi olan su, basınç ve sıcaklığa bağlı olarak katı, sıvı, gaz halinde bulunabilir. Yeryüzünde suların buharlaşıp tekrar yağmur ve kar geri dönüşümü bunun en iyi örnekleridir. LPG gazına bakıyoruz hemen şöyle. LPG gazından sıvılaştırılmış petrol gazı demiştik zaten. LNG'de sıvılaştırılmış natürel gaz demiştik arkadaşlar. LPG 30 %30, bak LPG. Sorularda burası %30'dur, %70'tir falandır filandır, hepsi çok çıkar. O yüzden bunları çok iyi bilmemiz lazım. %30'u nedir? Propan. Propan. %70'i nedir? Bütan. Yazmıyor, anlamadım. Keşke yazabilse siz de daha iyi görürsünüz. %70'e bütan diyoruz. %63 sıvılaştırır, %-63 olarak direkt gaz olarak kullanılabilirler. Kuru hava ile karışım olur. %78. Havada en çok bulunan gaz nedir? Azot. %78 oranında azot diyoruz arkadaşlar. Atladığım yer var mı diye bakıyorum.
Buraya bakalım. LPG ve LNG ile ilgili. Eğer yanlışlarımız olursa korkmuyoruz arkadaşlar. Çünkü yanlışlar ne yapar? Doğruyu getirir. Çünkü yanlışlara baka baka doğru cevabın hangisi olduğunu göreceğiz. LPG mutfak tüpünde otogaz olarak kullanılır. Şimdi V var burada. Evet, doğru. LNG saf maddedir. LNG ve LPG kömüre göre daha temizdir. Bu da doğru. Şimdi şıklarımıza bakıyoruz. LNG saf madde diye bir şey dedik mi? LNG saf madde. Saf madde olabilir. Çünkü ne? Doğal ya. Yani olabilir. Bakalım. Yani hepsi diyorum. Bakıyoruz. Ceyhan'mış. Demek ki LNG saf madde değilmiş. Çünkü LNG ne diyor? LNG likit nötral doğal gazdır. Metan az miktarda etan ve su oluşan metan etan oluyor ya, ondan anlaşıldı. O zaman bakıyoruz hemen diğer sorumuza. Diğer sorumuzda ne diyor ona bakalım. Aşağıdan hangisi yanlıştır? Hangisi yanlıştır? Hava basit damıtma yoluyla bileşenlere ayrılır. Su döngüsünün enerji kaynağı güneştir. Doğru. Maddenin plazma hem düşük hem de yüksek sıcaklıkta gerçekleşebilir. Doğru. Anyon katyon. LPG, LNG petrol yataklarında rastlanır. Olabilir. Gazlar düşük sıcaklıkta ve yüksek basınçta sıvılaştırılabilir. Doğru. Ben bunu Adana diye biliyorum. Çünkü basit damıtma değil de ayrımsal damıtma diye biliyorum. O yüzden bakıyoruz. Evet, cevabımız Adana arkadaşlar. Çünkü ayrımsal damıtma yoluyla olur. O yüzden bunu doğru kabul ediyoruz. Geçelim. Şurayı silelim arkadaşlar. Evet. En sevdiğimiz yer katı sıvı gaz arkadaşlar. Maddenin 3 farklı fiziksel hali vardır. Katı sıvı gaz halleridir. Dördüncü hali ise nedir? Plazma. Plazma ne? İyonize hal. Ne örnek verebiliriz? Televizyon örnek verebiliriz. Telefon örnek verebiliriz. Sonra iyonize olmuş her türlü şey örnek verebiliriz arkadaşlar. Katı hale bakıyoruz. Maddelerin hali, maddenin en düzenli halidir. Bakın ben size bir şey çizeceğim. Dikkatlice izleyin. Hemen çiziyorum.
Evet arkadaşlar. Bu nedir? Mesela katı. Tanecikler arası mesafe ya düzgün çizememiş olsam da yine normal, azdır değil mi? Bu katı. Bahsetmişken bunu da bahsedelim. Burada biraz daha ayrılıyor. Bu sıvı ayrılıyor. Bu sıvı diyelim. Sıvı arkadaşlar. Bir de ne çizelim? Gaz. Gaz artık böyle oluyor. Gördünüz mü? Bu katıya bak ne kadar düzenli. Sıvı katıdan biraz düzensiz ama gazdan daha düzenli. Gaz en düzensizleri. Bu da böyle. Tamam mı arkadaşlarım? Maddenin en düzenli hali sınavda çıkarsa nedir? Katı hali. Katı maddelerin tanecikleri birbirine çok yakındır. Tanecikleri doğru. Tanecikler arası boşluk yok denecek kadar azdır. Doğru. Belirli şekilleri ve hacimleri vardır. Bakın şurası da önemli. Katı halleri titreşim hareketi yaparlar. Bir de ben size çok önemli bir yer söyleyeceğim. Not alma yeri açayım. Not alma yeri yazalım. Not alma yeri diye. Siz de kitabınıza, defterinize ya da herhangi bir kağıda not alabilirsiniz. Katı. Hatta şöyle yazmayayım. Şöyle yazayım. Daha küçük yazayım. Şey olsun. Sıvı. Burası da gaz arkadaşlar. Rengimizi değiştiriyorum ki daha iyi anlaşılsın. Katı dediğimiz hal sadece titreşim. Sıvı dediğimiz hal ise titreşim artı ne? Öteleme. Titreşim artı öteleme. Gaz hali nedir? Gaz hali sadece değil, hepsinden yapar. Titreşim yapar, ötelemeyi yapar, dönmeyi de yapar. Yazıyorum arkadaşlar. Titreşim, sonra dönme, sonra öteleme. Titreşim, dönme, öteleme yapar. Değil mi arkadaşlar? Sonra titreşimi yazdık. Titreşim artı öteleme, titreşim, dönme, öteleme. Burayı da yazdığımıza göre normal sayfamıza geri dönüyoruz arkadaşlar. Siliyorum. İnşallah size görünüyordur. Görünmüyorsa yorumlara yazın. Ya daha büyük yapabilir misiniz diye lütfen. Maddenin en düzenli halidir. Katı maddelerin tanecikleri birbirine çok yakındır. Tanecikler arası boşluk ya yok denecek kadar azdır. Daha demin bir tane örnek çizmiştim. Hatta şimdi bir daha çizeyim. Bak ne kadar yapışık değil mi? Bakın ne kadar yapışık.
Bu nedir? Katı. Daha boşluklar biraz daha azalıyorsa sıvı. Neredeyse boşluk en aza indiriliyorsa bu gaz. Zaten plazma daha boşluk var değil mi? Daha çok boşluk var arkadaşlar. O yüzden şu an dersimizin 12. dakikasındayız. 13. dakikasına gireceğiz arkadaşlar. Yani inşallah beğenirsiniz bu videoyu da. Belirli şekilleri ve hacimleri vardır. Katı tanecikleri titreşim hareket yapar, sıkıştırılamazlar. Diğer fiziksel hallere göre daha yüksektirler yoğunlukları. Geçiyorum. Bakın örnek verilmiş. Kömür neydi? Katı karbondu değil mi arkadaşlar? Kömür, elmas, katı karbonu yanlış bilmiyorsam. Kömür, elmas, odun, ağaç bunların hepsi katı maddelerdir. Mesela akışkan olanlardan ne diyebiliriz? Mesela su bir sıvı. Mesela elma suyu nedir? Bir sıvı. Sonra LPG. Buna gaz diyebiliriz. Zaten bir gazdır. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Şurayı açamadım. Açtım arkadaşlar. Siliyorum. Sıvı halim. Sıvı hal de önemli. Belirli şekilleri yok ve belirli hacimleri var. Sıkıştırılamazlar. Akışkandırlar. Kesinlikle akışkandır. Mesela su. Elma suyu dedik daha demin. Elma suyu. Sıvı tanecikleri titreşim ve öteleme hareket yaparlar. Daha demin yazmıştık. Siz not alın. Not almak istemiyorsanız da, yorulmuşsanız da onun görüntüsünü çekebilirsiniz. Sonra yazabilirsiniz. Sıvı tanecikleri katılara göre daha düzensizdir. Genellikle yoğunlukları katılara göre düşük, gazlara göre yüksektir. Yani sıvı ortada yer alıyor. Tamam? Sıvı ortada yer alıyor. Örnek bal, deniz, zeytinyağı. Zeytinyağıya gidip gaz diyemem. Bala gidip sıvı derim ama ben buna katı diyemem. Bala katı denir mi? Ama yine de bir akışkanlığı var. Birazcık katı gibi görünse de akışkanlığı var. Balı kesinlikle karıştırmayın arkadaşlar. Dikkat, dikkat, dikkat. Sıvı halde tanecikler arası boşluk katılara göre daha fazladır. Tamam. Burayı biliyoruz zaten. Maddenin gaz hali. Maddenin en düzensiz halidir. Tanecikler arasında mesafe oldukça fazladır. Belirli hacim ve şekilleri yoktur. Akışkandırlar, sıkıştırılabilirler. Gaz tanecikleri titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapar. Yoğunlukları katı ve sıvılara göre daha düşüktür. Duman, uçan balon, balon gibi bunlar da gaz maddeler demiştik değil mi? Evet. Isı alarak gerçekleşen olaylar. Katı halden sıvı hale gelme, erime. Sıvı halden gaz hale geçme, buharlaşma. Katı halden gaz hale geçme, süblimleşme. Bunları karıştırmıyoruz. Kırığılaşmayla süblimleşme hep karışıyor. Şimdi kırığılaşmaya şöyle not alalım. Kırığılaşmaya geri süblimleşme de denilebiliyor. Geri süblimleşme.
Süblimleşme. Mesela katı halden gaz hale geçiş süblimleşme ya. Gaz halden katı hale geçiş kriyolaşma ya da geri süblimleşme denebiliyor arkadaşlar. Gaz halden sıvı hale geçme yoğuşma, sıvı halden katı hale geçme donma, gaz halden katı hale geçme ise kriyolaşma olayıdır diyoruz arkadaşlar. Şöyle gösterilmiş zaten. Şurayı inceleyebiliriz. Şöyle. Su buharı biliyorsunuz havadaki su buharı ne diyorduk? Nem. Bunu not olarak yazalım hemen. Havadaki, ne istiyorum? Havadaki su buharına nem denir arkadaşlar. Bunu da not alın. Zaten coğrafya dersinde görmüşsünüzdür. Tamam mı arkadaşlar? Nem. Burası da önemli. Geçiyorum. Dikkat. Maddeler hal değiştirmeden sadece tanecikler arası uzaklık değişir. Maddenin kimyasal yapısı ve formülleri değişmez arkadaşlar. H2O dihidrojen monoksit. Suyun buharlaşıp su haline geçmesi, su buharının yoğuşarak suyun donarak katı hale geçmesi su döngüsünü sağlar. Bu su döngüsü yeryüzü su miktarının yeryüzü su miktarının sabit kalmasını sağlar. Endüstriyel hal değişimi de LPG demiş, LNG demiş. Onları işledik zaten. LPG'de %70 bütan, %30 propan. LNG birleşiminde en fazla, yanlış okudum. En fazla metan gazı en nedir? Fazla arkadaşlar. İtici gazlar, parfüm değil mi? Deodorant, sıkışma ve genleşme özelliğinden ilaç, parfüm spreylerde kullanılmaktadır. Gazlar sıkıştırılıp sıvı hale getirilerek küçük hacimli kutularda depolanabilirler. Böylece atmosfer basıncından daha büyük basınç elde edilebilir. Bu da böyle. Ozon tabakasına delinmesine sebep olur tabii ki. Soğutucu gazlar soğutucu sistemlerde de maddelerin hal değiştirme özelliğinden faydalanmaktadır. Buharlaşma sırasında gerekli enerji ortam sıcaklığının düşmesine sebep olur. Bu tür maddelere soğutucu akışkanlar denir. Bir maddenin soğutucu akışkan olabilmesi uygulanabilir basınç altında sıvılaşabilmesine kaynaklanır. Kaynaklanır mı? Bağlıdır. Dikkat! Maddenin hal değiştirirken sadece tanecikler arasında uzaklık değişir. Kimyasal yapısı ve formülleri değişmez. Buharlaşırken ortam soğur, sıvılaşırken ortam sıcaklığı artar. Günümüzde soğutucu gazlarda preon gazı bulunur dedik. Preon, difloro, 2 flor metan demiş. Diflor, diflor ve penta 5 flore etan. Gazlar karışımları, gazlar belli sıcaklık değeri Gazlar belli sıcaklık değeri üzerinde hiçbir basınç altında sıvılaştırılamazlar. Bu sıcaklığa kritik sıcaklık denir. Bundan not alalım. Neymiş? Gazlar belli sıcaklık üzeri belirli sıcaklık değeri üzerinde hiçbir basınç altında sıkıştıramazlar. Buna da kritik sıcaklık denir. Ayrımsal damıtma. Neydi? Oksijenle azot. Mesela oksijenle azot. Bunu zaten işlemişsinizdir konularınızda. Bu da bir ayrımsal damıtma yapılıyordu. Değil mi arkadaşlar? Geçiyorum arkadaşlar. Hangisi akışkan özelliğine sahiptir? Yalnız 2 olacak. Yok. Evet. Burayı kaçırdım arkadaşlar. Acele yapmıyoruz. Şimdi katı zaten adı üstünde katı, akışkan olması mümkün değil. Şunları siliyorum. Gaz tek başına olamaz çünkü sıvı da akışkan. Yalnız 2 demişim ama sıvı akışkan ama gaz da akışkan. Bunu unuttum. O yüzden dikkatli okuyoruz. Edirne cevap. LPG ile ilgili aşağıdan hangisi yanlıştır? Ham petrolün damıtılmasıyla elde edilir. Doğru. Sıvılaştırılmış petrol gazı da doğru. Tanker ya da gemilerde gaz halde taşınırlar. Renksiz, kokusuz bir gazdır. Doğru. Kokusuz. Evet. Havadan ağır ve patlayıcı bir gazdır. Havadan ağır ve patlayıcı gazdır. Tanker ya da gemilerde gaz halde taşınırlar. Sıvılaştırılıyor ama burada gaz halde diyor. Bu LPG ne oluyordu? Sıvılaştırılıyordu değil mi? Gaz ama bir akışkanlık özelliği vardı. Bunun C ile E arasında kaldım. O yüzden bakalım şimdi. Evet, C. Çünkü gaz halde taşınamazlar. Sıvılaştırılıyor ya zaten. O yüzden aklım takıldı bir an. Gaz ve oksijen eldesi burada neydi? Ayrımsal damıtma. Hemen varsa altını çizelim. Göremedim şu an. O zaman yazalım. Ayrımsal damıtma. %70'i azot da yazmış. %21 oksijen. İlk önce hangisi çıkıyordu? Burada yazıyor mu? Yazmıyorsa yazalım diyeceğim ama. Ayrımsal damıtmayı da yazmışlar. Bakın. Şimdi buraya bakıyoruz. Hava yüksek basınç altında sıkıştırılır. Açık hava basıncının katı yaklaşık 40 katı kadardır. Burada uygulanan basınç sıkıştırılan hava eksi 200 derece Y kadar soğutulur.
Su ve karbondioksit bu karışımdan katı olarak ayrılır. Böylece sıvı karışımda azot ve oksijen kalır. Kaynama noktaları farklıdır. Bu farklılık azotun gaz olduğu sıcaklıkta oksijenin sıvı olmasını sağlar. Böylece havadan oksijen ve azot gazları elde edilmiş olur arkadaşlar. X gazı aşağıdakilerden hangisidir demiş. X gazı daha önceki spreylerde itici gaz olarak kullanılmış fakat ozon tabakasına büyük zarar verdiği anlaşıldığından günümüzde birçok ülkede kullanımı yasaklanmıştır arkadaşlar diyor. Buna göre diyor CH4 olamaz, helyum olamaz, bu da olmaz, bu da olmaz. Cevap Bursa diye düşünüyorum. Hemen bakalım. Evet. Evet, Bursa diyor, doğru. Şimdi su döngüsüyle ilgili bakıyoruz. Daha demin dedik ki mesela sıvıdan katıya geçiş. Bunlar su döngüsünü etkiliyor. Evet, hal değişimi sonucu suyun molekül yapısı değişir. Molekül yapısı değişir mi? Eski haline geri dönüyor. Molekül yapısı değişmez diye düşünüyorum. Bir bekleyin. Canlı neslin devamı için önemli olup zorunludur. Su döngüsü. Evet arkadaşlar, canlı neslin devamı için önemli olup zorunludur diyor. Yani canlı nesli için önemli olup zorunludur. Bu da doğru. Ama suyun molekül yapısı değişir diyor. Cevap açılmış. Nasıl olmuş ya? Elim mi tıkladı acaba? Ben de şimdi gördüm. Kapatalım. Suyun molekül yapısı değişir diyor. Molekül yapısı zaten bunu daha demin de söylemiştim. Suyun molekül yapısı değişmez. Arkadaşlar cevap 3 olur. Tamamdır arkadaşlar. Hangisidir diyor. Sıkıştırılamazlar, belirli şekilleri yoktur. Maddenin en düzensiz hali nedir? Gazdır. Böyle 3'e Ceyhan diyebiliyoruz arkadaşlar. Ceyhan olmayanlar eyle. Zaten cevap çıktı arkadaşlar, bakın. Şöyle. Çok özür dilerim arkadaşlar. Cevap çıktı zaten. Cevap Adana. Çünkü C sadece Adana'da var. Buradan bakıyoruz. Adana doğru. Hangisinin karışımıdır? Endüstriyel alanda kullanılan karışımdır.
Burada LPG evet. LNG evet. Ama kloroflorokarbon sanki değilmiş gibi geldi. Niye burası işaretliyorsam artık ben de. Bence Denizli gibi. Şöyle Denizli diyorum. Denizli diyorum ben. Şöyle. Evet, Denizli doğru. Evet arkadaşlar, bugün dersimizi burada bitirelim. Çünkü zaman aşımı oluyor. 25 dakikayı aşıyor. İnşallah bir tane daha video bugün gelecek. Şimdi ben bunu YouTube'a yükleyeceğim. İnşallah keyifle izlersiniz. Eğer izlemek istediğiniz daha video varsa bana gönderin. Şunu şunu, şu dersi izlemek istiyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. İyi izlemeler, iyi dinlemeler diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. En yakın arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz arkadaşlar.